Arkadaşlarımız o dersleri e, veremediği takdirde çapraza düşüyorlar ya da e, sınıf düşüyorlar. Bu konuda ciddi anlamda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. E, yaz okulunu açan hocalarımızı tenzih ediyorum bu arada. E, onlar açısından söylemiyorum ama yaz okulunda ciddi anlamda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Bu sistemin büte dönüşme olasılığı var mı? Böyle bir şey görüşülüyor mu? Bu konu hakkında düşüncelerinizi talep ediyorum.
Yani yönetmelik yeni çıktığı için bütünleme bu tartışıldı aslında. Yani bu kurullarda bu tartışıldı ama bütünleme o anlamda genel kabul görmedi. Yani yaz okulu yine devam ediyor ama yaz okulunda da derslerin e, hoca tarafından istenmesi durumunda açılma durumu var. Yani o konu belki bilmiyorum hocamız idare o anlamda bir şey yaparsa üst yönetimimiz bu aşamada hocalarla ilgili, yani hocalar eğer açmak istiyorlarsa dersi öneriyorlar. Yeterli talep olursa, biliyorsunuz bu dönem ben açtım örneğin derslerin hepsi için ama sadece bir tanesi yeterli talep görünce o açıldı. Yani bu anlamda talep de gerekiyor tabii. Yani sadece hocanın önermesi yetmiyor. Ama şu aşamada da yapılacak bir şey yok. Başka sorun?
Bülent Hocam, ben e, otomasyon programı ile ilgili bir şey soracağım. Bu yaz okulundan öğrencilerimiz dışarıdan ders aldılar. E, geldiklerinde mesela notları değişti sistemde. Otomasyon programında değişti ama işte hangi sebeple veya nereden ders aldığıyla ilgili hiçbir bilgi yok. F F notu A A olmuştur şeklinde. Ben ayrıntı göremedim. Otomasyon programı ile ilgili daha önce de dile getirdim. Yani bu not nasıl değişti, hangi şekilde değişti bilemiyoruz. Yani danışman hoca olarak baktığımızda ben verdiğim dersin notu F F'ten A A'ya dönmüş. Ama nasıl döndüğü hakkında herhangi bir şey bulamadım.
Kadir Bey.
Öğren, öğrencinin yaz okulunda aldığı dersler e, yani başka üniversiteden de almışsa eğer bu yazıyla bize bildiriliyor hocam. Yani aldığı üniversiteden e, o derse ait not bilgisi resmi yazıyla bize geliyor. E, biz de onu sisteme öğrenci işleri olarak işliyoruz. E, ve sistem e, öğrenci işleri yazılımında hani bir, bir kişi, bir kullanıcı bir yere nokta koysa dahi onu kim koydu, ne zaman koydu, hangi tarihte koydu, sistem onun loglarını tutuyor. Eğer isterseniz hani kim değiştirmiş o bilgiyi size iletebiliriz. E, ya da yazıyı, eğer bir yazı varsa o yazıyı da size şey yaparız.
Hocam şu şekilde, yani öğrencilerim geldi mesela, dediler ki sistemde notlar istediğimiz gibi artık hani ilk kurulduğunda değiştirebiliyoruz şeklinde. Hani belki de o senaryo, not senaryosunu kastetmiş olabilirler.
Şimdi
Daha sonra baktığımda gerçekten F F notların birçoğunun A A şeklinde, B A şeklinde olduğunu gördüm. Orada da hani şüphe uyandı bende. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Veya bu hangi sebepten dolayı not yükseldi? Yani orada bir ipucu yok. Onunla ilgili bir düzenleme yapılabilir mi?
Şimdi e, Öğrencinin not değiştirmesi gibi bir konu kesinlikle e, imkansız. Yani öyle bir e, yani ne önceki programımızda böyle bir şey vardı ne şimdiki programda öyle bir e, yani öğrenci not değiştiremez zaten. E, öyle bir yetki verirse zaten programın bir anlamı kalmaz. E, şimdi orada öğrenci şeyi karıştırıyor. Transkript senaryosunu karıştırıyor. Şimdi transkript senaryosunda öğrenci e, işte ben hangi dersten şu notumu kaç yaparsam işte ortalamam kaç olur? Bunu yapabilmesi için oraya notlarını girebiliyor. Bu şey değil, yani gerçek sisteme bağlı bir şey değil. Sadece senaryo, adı üstünde senaryo. Ee, öğrenci istediği gibi oradan notları değiştirip kendine has işte senaryolar türetebiliyor. Yani bunun gerçek sistemle kesinlikle bir bağlantısı falan söz konusu değil.
Yani ben güvenlik açısından e, bu konuyu düşünmüştüm. Yani herhangi bir e, ibare, işaret konulduğu zaman hani o belki daha güvenli olabilir diye düşündüm. Şüphe oluşmaması için.
Yani oradaki sadece senaryo dediğim gibi hocam, hani gerçek, yani öğrencinin not kayıtlarını tutan tabloya herhangi bir e, müdahalesi söz konusu değil. Sadece senaryo, yani adı üstünde. Oradan değişik kurgular üretebiliyor öğrenciler.
Hocam e, ben harita kadastro ikinci sınıf öğrencisiyim. E, önceki sistemde ben şey göremedim. Bu vize notlarını görüyoruz. Ancak final notlarını göremiyorduk. Bu yeni sistemde acaba var mı bu final notlarını görebilecek miyiz? Yani kaç kaç not aldığımızı öğrenmek için.
Evet, yani yeni sistemde e, notlar girildiği zaman arkadaşlar e, hem vize notlarını hem final notlarını görebileceksiniz. Hatta e, biz geçen yıldan itibaren öğrencilerimize elektronik posta adresi vermeye başladık. E, bu, bu sene de onun hazırlıklarını sürdürüyoruz. Yeni gelen öğrencilere elektronik posta adresi vereceğiz. Sistem otomatikman derslerin notları girildiği zaman size o notları elektronik posta olarak da gönderebilecek.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, Bülent Bey, ben şeyi soracaktım da, e, çift ana dalı anladım da yan dal acaba hangi şeye ait onu merak ettim de.
Yanda
E, yan dalda bir örnek verebilir misiniz acaba ders olarak?
ders olarak değil.
Yani alabilmemiz için.
Tabii kendinizi bir tanıtırsanız önce.
E, enerji sistemleri mühendisliğinden e, Mevlüt Nazilli hocam.
Evet.
Normal öğretim.
Evet. Şimdi Yandal'da yine e, Bu sefer bir e, yeni bir diploma yok. Yani ikinci bir diploma almıyorsunuz. Sadece kendinizi geliştirmek istediğiniz başka bir bölümde e, belirli sayıda kredi alıyorsunuz. Onu e, anlaşma yapan bölümler belirliyorlar. Kaç kredilik, kaç ders alacağınız belirleniyor. Onu aldığınız zaman siz o bölümden bir sertifika alıyorsunuz mezun olduğunuz zaman.
E, ders mi alıyoruz yani?
Tabii ki yine ders alıyorsunuz ama çift anadaldaki gibi çok sayıda, yani kredisi belki yarı yarıya, belki daha az oluyor. Ve sadece sertifika, yani bir diploma ekinde bir sertifika eklenmiş oluyor. İkinci bir diploma değil.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Tamam? Sağ olun. Başka soru soran arkadaşlar?
Güz döneminde aldığımız bir dersi. Mesela bu dönemde aynı yine aldık yükseltmek için. Yani D D'de işte atıyorum B B'ye falan yükseltmek için. Aldığımız zaman mesela yükselttik, iki dönemde de gözüküyor bu ders. Neden? Bir de şey soracağım.
Anlayamadım bir dakika. İki dönemde nasıl görünüyor?
Şimdi atıyorum birinci sınıftan e, ders aldık.
Tamam.
Birinci dönemin yani güz döneminde aldık. İkinci sınıf olduk. E, D, birinci sınıftayken D D'ydi. İkinci sınıfa geçtiğimizde yükseltmek istedik. Hocamıza talep ettik, tekrar aldık.
Tamam.
Mesela e, yükselsin D D'den A olsun gibi.
Tamam.
Şimdi yükselttiğimiz zaman not yükseldi. İki dönemde de gözüküyor bu not. Yani ders. Güz döneminde de gözüküyor. İkinci sınıfın yine e, ikinci sınıfın aynı döneminde, ikinci dönemde yine gözüküyor.
Kadir Bey belki cevap verir. Orada şu olacaktır. Sizin aldığınız dönemdeki notunuz normal güz döneminizde güncellenecektir. Ama sonuçta bir dönem karneniz var. Dönem karnenizde görünmesi gayet mantıklı. Ama transkriptinizde o görünmemeli.
İki dönemde de gözükmesi bana biraz
Yok, dönem karnenizde, yani bir karne varsa orada görünmesi mantıklı. Ama transkripte geçtiğinde sizin o aldığınız not bir önceki dönemde asıl ilgili dönemde güncellenmiş olarak görünmesi lazım. Kadir Bey'e soralım bunu. Kadir Bey, arkadaşımız al, yükseltmek için aldığım bir not diyor.
e, şey,
Hem birinci sınıfta görüküyor hem de almış olduğum ikinci sınıfta iki, aynı dersin notları görüküyor.
bir sorun daha olacak. E, mesela biz bu sene harçları farklı ödedik. Harçların fazla ödenmesiyle ilgili e, tekrar geri ödemeler olacak mı? Yine aynı şekilde devam edecek mi?
Şimdi e,
Kaldığımız derslerle ilgili fazla fark para ödedik.
şimdi o fazla para ödemesi şöyle, altı bin yüz on bir sayılı bakanlar, özür dilerim, yasa gereği işte öğrenci e, bir dersi üç, iki defa, üç defa alttan alıyorsa e, o dersle ilgili bir miktar da eklendi.
Hı hı.
Ee, onunla ilgili Yükseköğretim Kurulu'ndan bir yazı geldi bize. Hani e, uygulamayı durdurun, yani bu şekilde bir uygulama varsa bu uygulamayı durdurun diye bir yazı geldi ama bunları iade edin şeklinde bir bilgi henüz ulaşmadı. Çünkü yasayla yapılan bir düzenleme olduğu için öncelikle yasanın değişmesi gerekiyor. Biz de bunu bekliyoruz. Yasayı değiştirip eğer değiştirilen yasada da derlerse ki hani geriye dönük olarak siz bu e, almış olduğunuz ücretleri iade edin, o zaman biz size onların iadesini yapacağız.
Teşekkürler.
Bu yaz okulun o transkripteki not e, görünmesi olayı da e, yaz okulunda aldığınız bir ders miydi?
Hayır, ben birinci sınıfta mesela birinci sınıfın güz döneminde aldım dersi.
Evet.
E, ikinci sınıfta da yine aynı şekilde aynı dersi alttan alma durumu yani. D D'ydi. Mesela yükselttim ben dersi alttan alarak. Ama iki dönemde de birinci sınıfta da gözüküyor ders, ikinci sınıfta da gözüküyor sistemde.
Evet. Ee, ya öğrenci işlerine bir uğra bir bakalım orada bir konu, yanlışlık var mı?
Yani.
Bir kontrol edelim. Eğer hani bir yanlışlık varsa onu da gideririz. Tamam mı?
Başka sorusu olan arkadaşlar? Evet.
Endüstriyel Elektronik Recep Bozan. Ben D G S hakkında soracaktım. Pek anlamadım söylediğiniz yeri. Bir de D G S sınavına girerken M S N'ye bilgi verecek misiniz? Yani şu sınavlarda e, kayıt yaptırılacak, şu zamanda girilecek diye bir mail atacak mısınız?
Siz nerede okuyordunuz onu bir daha söylerseniz?
Burada okuyorum.
Yok. Dört yıllık mı iki yıllık?
İki yıllık.
İki yıllıklar. D G S'ye girebilmeniz için bir meslek yüksekokulu'nu ya da açık öğretimde bir ön lisans mezun olmanız gerekiyor. Orada bahsedilen o. Onun sınavına giriyorsunuz. Sınavda kazandığınız zaman kazandığınız üniversiteye gelip başvuru yapıyorsunuz ve almış olduğunuz dersler için de yine bir muafiyet dilekçesi veriyorsunuz. Yani yapılan bu. Dikey, dikey geçiş sınavına gireceksiniz yani.
Geçen sene bazı arkadaşlarım e, bu sınava giremedi. Zamanı geçirdiler. Üniversiteden bir bilgi vermediler yani. Ondan dolayı dedim. Yani şimdi şu tarihlerde kayıt yapılıyor sınava. Ee, bir, ö, üniversite bilgi veriyor bu konu hakkında.
Yani oradaki bilgiyi
Üniversitede bilgi veriyor mu?
Bülent Hocam. Öğrenciler anladığım kadarıyla Ö S Y M'nin sisteminden onu takip ediyorlar sürelerini. Ne zaman başvuracaklarını takip ediyorlar. Yani üniversitelerde bir şu aşamada ilgisi yok. Ama belki bilgi olarak duyurular kısmında öğrencileri bilgilendirme amaçlı belki konulabilir. Onu not alalım. Ama sizlerin normal, madem Ö S Y M yapıyor bu sınavı, sizin o sistemde bunun ne zaman yapılacağı gibi bilgileri ne yapmanız lazım? Takip etmeniz lazım.
Bir haftalık dilim veriyorlar mesela kayıt için, dalgınlık oluyor.
Anladım.
E, kayıt yaptıramıyorlar yani üniversite bunu duyurabilir mi yani? Geçen senelerde duyurmuşlar da pek olmamış.
Aslında anladım. Süreler aslında belli olduğu için burada yine iş size düşüyor biraz. Yani takip etmenizde fayda var. Yani üniversite duyursa, üniversitenin sistemine girmediğinizde yine bu sefer öğrenemeyeceksiniz. Yani burada o anlamda sizin takip etmeniz lazım. Başka sorusu olan arkadaşlar? Evet.
Hocam şimdi fakültelerde ders geçme notu yetmiş olarak biliyordum ben. Ders geçme notumuz. Fakülteler için enerji sistemleri mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Geçme notu yetmiş olarak değil. Yani mutlak sistem uygulanıyorsa hangisi için? Çift anadal için mi diyorsunuz?
Yok, normal ders geçme notundan bahsediyorum.
Hayır hayır öyle bir şey, sadece mutlak sistem uygulanıyorsa dedik altmış altmış beş arası altmış dört herhalde C, C, C notu, yani başarı notunuz orası altmıştan başlıyor.
Es, eski yönetmeliğe,
Evet.
eski yönetmeliğe göre yetmişti sanırım. E, şimdi yeni yönetmeliğe göre C C'nin karşılığı altmış oldu. Bizim ortalamamızda bir değişme olacak mı? Normalde C C'nin karşılığı yetmişti ve benim ortalamam yüz üzerinden yetmişe göre hesaplanıyordu. Şu an altmış beş oldu. yüz üzerinden altmış beşe göre hesaplanacak benim genel ortalamam. Bir değişiklik olacak mı bu konuda?
Şimdi aslında buradaki bu konuda da şu an evet, bu, bugün de bir toplantı yapıldı, o yine konuşuldu.
Ortalamam düşecek mi?
Burada aslında siz dörtlük sistemde aslında sizin notlarınız veriliyor. Çünkü siz mutlak, mutlak sistem uygulayan hocalarımız ona göre bir harf sistemi, harf notu veriyor. Ee, biz yani ya da bağıl sistem uygulayan bir hocamız da ona göre bir harf notu veriyor. Sonuçta aslında sizin harf notunuz dörtlük sisteme dönüştüğü zaman dört üzerinden bir not alıyorsunuz. Onun asıl dönüşümü YÖK tarafından belirlenen bir tabloya göre yapılıyor. Siz zaten şimdi burada yatay geçiş vesaire yapmak istediğinizde burada sizin transkribinizde yazan yüzlük sistemdeki not dikkate alınmayacak. Sizin eğer okulunuz dörtlük sistemde sizin oradaki notunuz yüzlük sisteme YÖK'ün dönüşüm tablosu yardımıyla çevrilecek ve sizin transkribinizde yazan o not burada ne vermişse, örneğin dediğiniz gibi eğer altmışı C C kabul etmişse buradaki altmış C C olarak belki olmayacak. YÖK'ün sistemindeki yüzdeye dönüşteki uygulanan bulunacak.
Ya benim ortalamamda bir sıkıntı olmayacak değil mi?
Ortalamanız bu anlamda bizim verdiğimiz şu an mevcut sistem, ama o şu an tartışılıyor dediğim gibi nasıl yapılacağı konusu, çünkü biraz orada bir değişiklik var.
Düşme gibi.
Yani orada bir e, düşme olabilir belki, evet. Çünkü eskiden yetmiş ama şu var, eski yönetmelikte aslında o da yazmıyor. Yani yönetmeliğe bakarsanız eski yönetmeliğe orada bağıl sistemin uygulanacağı söyleniyordu. Yani bir mutlak sistem bilgisi hiçbir zaman yok orada.
Bağıl sistemde de zaten biliyorsunuz altmış altmış beş gibi bir not yok. Sınıfın genel durumu notu sizin notunuzu belirliyor. Sınıfın ortalaması elli ise C C elli oluyor. kırk beş ise kırk beş oluyor. Orada önemli olan kırk beşler elliler değil. Sizin aldığınız C C ve onun karşılığı olan iki, iki buçuk neyse artık onun not, dörtlük sistemdeki karşılığı.
Anladım hocam.
Bülent, Bülent Hocam, ben bir ekleme yapayım. Arkadaşlar şimdi bizim yönetmelikte birçok değişiklik var ama şunu ben öncelikle söyleyeyim. Geçme notu diye bir şey söz konusu değil. Sizin için önemli olan genel not ortalamanızın iki sıfırın üzerinde olmasıdır. Bu önceki yönetmelikte de böyleydi, şimdi de böyle. Netice itibariyle sizin elde etmiş olduğunuz transkripte yansıyan notunuz, diyelim ki G N O'nuz üç sıfır ise bunun hocamın da belirttiği gibi YÖK'te karşılığı olan bir çevrimi vardır, o kullanılır. Dolayısıyla sizin geçme notunuz altmışa düştü, yetmişe çıktı, böyle bir şey söz konusu değil. Daha önceki uygulama neyse şu an bağıl sistem aynen geçerlidir. Ama bunun yanı sıra bir de mutlak sistem de eklenmiştir. Bu hocalarımızın tercihidir. Dolayısıyla yani burada hiçbir zaman yüz üzerinden kaç almam gerekiyor diye bir şeye bakmayacaksınız. Sizin minimum bir C C'yi sağlamanız, altına düşmeme gayreti içerisinde olmanız gerekecek. Burada ben anlatılanlardan az önce de hocamızın belirttiği bir nokta vardı. Ee, öğrenci arkadaşlarımızın notlarıyla oynayabilmesi meselesi. Ee, ben onu Kadir Bey'in bir daha vurgulamasını istiyorum. Arkadaşlar bu tür şeylerin e, hani derler ya şuyu vukuundan e, kötüdür diye e, böyle bir şeyin olması mümkün değil. Yani sakın bunu şaka yoluyla dillendirmeyelim. Öğrencilerimiz böyle bir şeyle oynayamazlar. Ancak söylenen şey transkript senaryosudur. Onu da biraz sonra Kadir Bey gösterebilecek miyiz?
Hocam onu bu şeylerden sonra firma kapattı yani.
Ha, şu an kapalı.
Şu an kapattı.
Transkript senaryosunda acaba ben ne alırsam hangi şartlarda nasıl mezun olurum gibi kendiniz oynayabiliyorsunuz. Bu notlarınızı değiştirmek anlamına gelmiyor. Notun girişini dersin hocası dahi belli dönemlerde ancak yapabilir. O dönem geçtikten sonra hocanın kendisi de değiştiremez. Bunun için yönetim kurulu kararı gerekir. Ve yönetim kurulu kararını da herkes değiştiremez. Onunla yetkili olan fakültede, bölümde, o yetkilendirmeyi de yine Öğrenci İşleri Daire Başkanlığımız yapıyor. Ya da işte öğrenci işlerinde kim değiştirirse ve bunun da hepsinin bilgisi, belgesi vardır ve logu tutulmaktadır. O noktada herhangi bir endişeniz olmasın. Ben tekrar vurgulamak istiyorum. Kadir Bey belki eklersin o konuda. Çünkü önemli, yani güvenlik noktası en önemli nokta.
Ee, hocam e, hani o konuyu siz de vurguladınız, ben de daha önce vurguladım. Kesinlikle yani öğrencinin not değiştirme gibi bir e, bir şey yok ya. Programdan programı kullanarak öğrenci notunu değiştiremez. Bu mümkün değil kesinlikle. Ee, sadece transkript senaryosu var dediğimiz gibi. Öğrenci onu kullanarak hani kaç alırsam ortalamam işte bir sekizin üzerine çıkar ya da işte şu olur falan filan gibi kendince hesaplamaları yapmak için oradaki notları değiştirebiliyor. O da senaryo zaten. Öğrencinin gerçek notlarıyla uzaktan yakından ilgisi yok. Kaldı ki hani program biraz önce de belirttiğim gibi yazılım kim nereye bir nokta dahi koysa tarih bazında, saat bazında, gün bazında ve kullanıcı bazında bunun bilgisini tutuyor, logunu tutuyor. Ayrıca biz bununla da kalmıyoruz. Ee, sistemin çalıştığı makinenin e, iki yerde yedeği tutuluyor. Hem A blokta hem e, rektörlük binasındaki e, sistemlerde yedeği var makinenin. E, o yüzden yani bu e, konuda müsterih olmanızı istiyoruz öğrenci işleri olarak.
Bülent Hocam dersler de var. Yani son iki soru alırsak ondan sonra tamamlayalım.
Peki sorusu olan arkadaşlar başka? Peki soru yok herhalde. Peki teşekkür ediyoruz arkadaşlar katıldığınız için. Ee, iyi günler diliyorum.